Evet arkadaşlar, bugün sizlerle kutu açılımı videosu yapıyorum. Bayağı bir kutu kasım ve onları açacağız. Mega kutular da var. Onları göstereceğim. 17 tane kutum var. Şu anda 17 tane kutum var. Evet, bu 17 kutuyu hep birlikte sizinle birlikte açacağız. Bakın ben de heyecanlıyım. Hemen direkt başlayalım. Oyun şu anda açılıyor. Gördüğünüz üzere oyun şu anda açılıyor. Hileli değil bu arada, benim kendi emeklerimin yaptığı şey. Bir de Brawl Pass alabilirim yani. Diğer sezonu bekliyorum. Onun için de diğer sezondan kızacaktım. Ben ilk videom yani Brawl Stars videomda göstermişim size hesabımı. Göstermiştim ben size hesabımı. Hesabım şöyleydi. Karman çormandı biliyorum. Ama hesabı biraz düzelttim böyle. Biraz oynadım o hesapla. Ve daha iyi bir hale getirdim. Ayrıca can dersim var. Hemen hızlıca yapalım. Arkadaşlar şu anda gittim hesabıma. Ve hesapta gördüğünüz üzere şu kadar kutu var. Yani bu kadar kutu var. O kadar biriktirdim ki bak. Ben ilk Brawl Stars videomda, tamam mı? Bu kadar var. Ben ilk Brawl Stars videomda 11'e kadar gelmiştim ama insan isteyince kasabiliyor kutu. Ve ben de kastığımda da kupa kasıyorum. Gördüğünüz üzere 530 kupa oldum ve yeni karakterim açıldı. Yeni karakter Jess açıldı. Başka bir şey açmadı. Küçük kutuları açtım, biraz oynadım. Neyse. Şimdi başlıyoruz ama önce like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum ve başlayalım. İlk kutumuz kutu kutu. Bundan bir şey gelmedi. Direkt başlayalım. 34 34 ve kar geldi. Direkt geldi. Direkt geldi. İlk süper derim. Kar geldi, kar. İlk önce ben bir savaş kutularını açayım. Savaş kutuları herhalde bu kadar değil mi? Evet. Evet, bu kadarmış. Altınları alayım. Ben en sonunda taktik yapacağım için 7 yazabilir. Ciddiyim. Ama hadi hadi ya. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Versene lan, versene. Allah'ım sen bana yardım et. Vermiyor. Vermiyor, emeklerim boşa gidiyor. Vermiyor. Allah'ım şöyle çıkar, Allah'ım şöyle çıkar. Çıkar bak, ben de korkuyorum ya. 82. Hadi be. Allah'ım inşallah çıkar. Allah'ım inşallah çıkar.
Ya güç puanı en yüksek karakter, ay pardon, en yüksek karakterim hangisi? Bir bakayım. Bak, rütbe en yakın seviye. Seviye olarak Nita, bir de Carl çıkardık. Carl'la bir başarı yani. Oğlum ver ama. <laughs> Bir de var ya. Dövüyormuş. Oğlum ver lan bana, ver lan diye. 39 Kar mı geldi? 39 taşa. Leonard Kar. Abi sen şaka yapıyorsun. Abi. Oo, yemin ederim geldi. Yemin ederim geldi. Ama ben kostüm almak istemiyorum. <laughs> Kostüm almak istemiyorum. Yan hesabımdan bu arada size bir şey göstereceğim. Hello. Yan hesabıma bir bakın. Bak yan hesabım. Tamam, Tomar. Bir bakın kaç rütbeli karakterim var. 620 rütbeli karakterim var. Ben o kadar psikopatım. Şundan şu büyük kutuyu açıyoruz. Buradan bir şey gelmedi. Evet. Şuradan güç puanı en yüksek karakterimize Nita'ya basıyoruz. Bak. Burada iki tane mega kutu var değil mi? Önce şuradan açıyoruz. Önce şuradaki mega kutuya tıklıyoruz. Ondan sonra Brawl Pass'a tıklıyoruz. Ondan sonra Brawl Pass, Brawl Pass. Mega kutunun adını alabilecek kadar Brawl Pass. 1, 2, 3, 4, 5. Tamam, 5 güzel. Şimdi buradan mega kutularımızı açıyorum. Açıyorum. Bir dakika bakalım. Dur. Nerede yazdı? Aha tamam. 6 yazdı. Abi karakter mi veriyor? İki de gördüğünüz gibi. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Bak abi bakmıyorum. Ya Jacky mi geldi? Böyle bir şey olabilir mi ya? Ya vere vere Jacky görüyor arkadaşlar. Neyse. Ve diğerinden kaç yazdı onu da bilmiyorum. Hop çevirdim 5. Kötü bir başlangıç. Bugün kutu açılımımızda iki tane karakter çıkardık. Birisi Carl, birisi de Jackie.
Ben bu Brawl Pass'i bitirmeyi düşünüyorum. Zaten bu Brawl Pass'i 90 elmas var. Yani bütün Brawl Pass'i topla, elmaslarını toplarsanız 90 elmas var. Ben hesapladım zaten. 90 elmas diğer zaten gelecek. Geldiğinde de ben onu bitireceğim 170'e kadar. Ondan sonra da Brawl Pass'i etkinleştireceğim. Hepinize birlikte ama. Hepinize birlikte. Siz oyun SONUNCUSU sayesinde. Bunu hak ediyorsunuz. Ama Leonard Carl. Hayır, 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 hayır. Hayır. Bro Flynn Carl almak istemiyorum. Almak istemiyorum. Almak istemiyorum. Büyük kutu değil. Büyük kutu da değil. Kaydırma, kaydırma, kaydırma. Ay, almak istemiyorum. Cidden almak istemiyorum. Neyse arkadaşlar. Neyse burada kapanış ekranı yapayım. Neyse arkadaşlar. Bugünlük videomuz buraya kadar da. Eğer beğendiyse beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı <laughs> ben ne diyorum? Neyse, öğlen yeni video geliyor. Hadi kaçırmayın.